Artık burası da sizin bir eviniz sayılır. Bizi sakın unutmayın değil mi? Aklınıza düştükçe çıkıp çıkıp gelin. Ah, bu da düğün fotoğraflarınız.
Çok teşekkür ederiz.
Paltolar da bizim.
Ha kalsın. Onlar bizim size düğün hediyemiz olsun.
Peki. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın değil mi?
Çok selamlar.
Söyleyeceğim.
Ruhi Bey'e çok selam. Ellerinden öperiz.
Söyleyeceğim yavrum.
Veysel dükkana kilit vurmadan gider görüşürsün. Artık defterleri, hesabı falan halledersin. Bundan sonra beni muhatap etme.
Baba, sen öyle durup dururken defter falan kapatmazsın. Ya öyle muhatap etmeler falan. Bir terslik mi oldu Veysel abiyle?
Ne olduysa oldu. Beni fazla konuşma. Bundan sonra sen muhatapsın.
Anladım ben seni baba. El alemin diline düştük zaten. Başka ne olacaktı?
Konuşma Mehmet, konuşma. Yürü.
Emir dur. Ben yapamayacağım. Yapamayacağım, hazır değilim.
Geri dönmek ister misin?
Bilmiyorum.
Gülsüm'e gitmek ister misin?
Baba.
Niye durdun?
Baba galiba o herifin arabasını gördüm.
Ne gördüysen gördün. Bizi ilgilendirmez.
Baba onlar burada, Feriha burada.
Mehmet, bir daha duymayacağım. Anlaşıldı mı?
Baba nereye?
Kızım bana bak. Bir kere adamı yatakta bağlaman lazım. Yani evlilik eşittir yatak.
Bir kız anlatsana başka neler dedi?
Ya başka bir şey demedi işte, sana anlattıklarım. Ya kızının keyfi yerinde, sen merak etme. Tamam, iyi.
Ha, hiçbir şey demedi başka.
Ay demedi Hatice hala. Bu da ne böyle deli dana gibi dolanıyor? Mehmet!
Alo. Alo. Yok yok. O gördüklerim onlardı. Biliyorum.
Kim nerede, kimleri gördün, ne diyorsun?
Ben bir hava alacağım. Daraldım burada.
Nereye? Babam açsaydı en azından iyi olduğumu söyleyecektim. Konuşmaya gelmek istediğimi söyleyecektim. Ama Mehmet...
Canım benim. Ya seni çok merak ettim Feriha. Ya aklıma bin türlü şey geldi. Çok korktum.
İyiyim işte. Boş ver. Babam nasıl?
E işte nasıl olsun?
Nasıl, iyi mi? Bir şey oldu mu?
Yok yok sağlığı iyi, merak etme.
Ha.
Ya Mehmet abi önce bize şey dedi. Emir'in seni zorla götürmek istediğini söyledi. E tabii dayım da soluğu karakolda aldı. Haberiniz var mı? Gazetelere kadar çıktınız.
Gördük.
Peki neredeydiniz Feriha? Ne yaptınız?
Dağ evindeydik. Öyle iyi geldi her şeyden uzak olmak.
Ne güzel. Çok sevindim sizin adınıza. İnsan size şöyle bir bakınca hani keşke dönmeseydiniz mi diyesi geliyor ama. Peki şimdi ne yapacaksın? Kapıyı çalıp baba ben mi geldim diyeceksin.
Diyeceğim ama konuşacak çok şey var. Yani şu an hazır hissetmiyorum. Sen de bir şey sorma ne olur.
Tamam canım, sen canını sıkma, sorma.
Ne, sen nasılsın? Koray ne yapıyor?